Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber sea 2'deki tüm bossları kesiyoruz. Önceki videomda sea 1'deki tüm bossları kesmiştik. Şimdi sea 2'de arkadaşlar yapacağız aynı şeyi. Tamamdır arkadaşlar, şimdi hemen bossları kesmek için sırayla başlayalım. Yani sırayla demeyek. Yani en yakın olanlara göre falan. Öyle yapalım, en yakın bosslara göre. Şu an bana en yakın Jeremy. Hemen Jeremy'ye gidelim arkadaşlar. Görevimizi de alalım. İnşallah boss vardır ya. Hiç sıkıntı yaşamak istemiyorum şu an. Jeremy yok ama spawn olur birazdan. O zamana kadar diamond keselim. Sven'e bakalım. Sven de yok. Bugün hiçbir boss yok herhalde arkadaşlar. Diamond olur ya herhalde. En azından ha diamond var, tamam. Niye vurulmuyor buna? Aha vurdum. Bunu da birazcık dalga geçerek keseceğim. Zaten bir şey yapamıyor arkadaşlar. Ne oluyor ya? Kardeş kaç kişisiniz siz? Ne oluyor burada? Tam en azından boss'u kestik. Tamam. Kaçalım. Yok yok, bu izin vermeyecek. Ya salmıyor beni ya.
Tamam. En azından az da olsa uzaklaştırdık. Yok. Yok, bunun salacağı yok arkadaşlar. Neyse. En azından Opritus'u da kesmiş olduk. Arkadaşlar ucundan kestik. Tamam. Şimdi yakın ada, yani buraya yakın bir ada düşünürsem çok yakın değil ama yani Kar Adası'na gidebilirim veya Order çağıralım. Order'ı kesebiliriz aslında. Order'ı hemen kesmeye gidelim. Yeterince fragmentim de var zaten. Şuralarda bir yerlerdeydi herhalde gizli geçit. Yok ya, yanlış yerde mi acaba? Aha, bulduk, tamam. Hemen buradan bir tane mikroçip. Hemen aldık mikroçipimizi. Buralarda bir yerlerde olması lazım. Evet, burada. Hemen buradan Hızlıca açalım hemen raidimizi. O. Nerede bu boss? Önümü göremiyorum. Işınlanıp ışınlanıp duruyor öküz. Sal beni artık. Adam bildiğin autoclicker açmış arkadaşlar. Kesinlikle autoclicker açmış. Bu kadar hızlı tıklamasının imkanı yok. Nerede bu boss ya? Bir tane kesemedim ya. Bir tane vursam yeter artık. Ya kesinlikle bir yürü git artık ya. Bir şey de yapamıyor zaten. Tuşlar bozuldu iyice.
Durmadan kaçıp kaçıp duruyor ya. Bu nasıl bir boss? Korkak ya. Yeter yeter yeter. Kaçamıyorum da. Özellikle basamıyorum. Dur. Yok yok, kaçmam lazım. Şifre neydi? Kırmızı. Basamıyorum tuşa. Kırmızı. Mavi. Yeşil. Yazamıyorum. Ya bırak beni. Bir tuşa basayım artık. Oldu herhalde. Oldu herhalde, kaç. Yedi beni. Yedi. Ya bırak beni. Kaçamıyorum da. Ne oldu bana? Şimdi sırası mı laga girmenin? Ne oldu bana? Sıkıştım. Çıkamıyorum. Ya bir şey. Çık artık şuradan. İyi tamam, kurtuldum herhalde. Yok artık.
Arkadaşlar boss'u kesemeyeceğim herhalde. Tek başıma kesemeyeceğim. Kaybettim. Of ya. Neyse arkadaşlar. Bu neymiş ya böyle? Ha, sıralamaymış. Ha! Gelmişken Smoke Arminal. Allah aşkına. Şu boss'u da kesek de. Tamamdır. Evet, sıradaki boss. Onun için bence ilk başta unutulmuş odaya gidelim.
Orada birisi kasılıyor arkadaşlar. Bence kesin o boss kesti ya. Boss'un olma ihtimali düşük ama bir tane bakalım yine de. Boss yok gibi. Yok arkadaşlar boss. O zaman gidelim. Hemen Gül Krallığı'ndan diğer adamımıza geçelim. Jeremy. Jeremy en son yoktu. Jeremy hemen keselim ya. İnşallah vardır bu sefer. Aha var. Aa, Sven de doğmuş. Tamam. Aşağıda gözüküyor, tamam. Hepsini keselim şimdi. İlk başta bir görev alalım ya. Görev alak da kesek. Hemen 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 hemen. Jeremy görevi alalım.
Tamam arkadaşlar. Sıradaki boss'umuza hemen geçelim. Yoktu daha biraz önce Sven. Hemen Sven'e gidelim. Aha. Şimdi Sven'de hemen başlayalım kesmeye. Tamam. Hemen Kar Adası'na gidelim. Yani buz bir kale vardı arkadaşlar. Buzluk bir alanda. Hemen oradaki boss'u keselim. O boss hatırladığım kadarıyla Ice kullanıyordu ya. Hemen o boss'un da yanına gidelim. Ama yanlışlıkla şey yaptım ya. Neyse. Ada neredeydi ya? Tam hatırlamıyorum. Aha gördüm şurada. Arkadaşlar ben buralarda genellikle bayağı bir meyve buluyorum. Belki bir meyve falan vardır diye hemen bakalım. Belki güzel bir meyve falan bulurum. Burada ben çok meyve buldum ya. Burada bir kere ben doğuk bulmuştum arkadaşlar. Bir de Kitsune'yi de bulmuştum ben burada. Bir tane bakalım. Burada meyve spawn olabiliyor ya. Yüksek bir ihtimalle. Tamam.
Of, boss kesmişler ya. Boss yok arkadaşlar. Boss olsaydı iyi olurdu ha. Tamam. Tüm bossları kestik arkadaşlar herhalde. Öyle düşünüyorum. Yani boss yok. Yani arkadaşlar bu ne ara spawn oldu? Oo, kes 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 kes. Tam da videoyu bitirecektim arkadaşlar. O hazine sandıkları. Ne? Fist of Darkness arkadaşlar. Arkadaşlar bir boss daha keseceğiz herhalde. Arkadaşlar. Fist of Darkness çıktı. Bir boss daha kesiyoruz. Boss'u çağıramayacağımdan dolayı o boss'u kesmeden bırakacaktım ve yerde de bomba bulduk. Yani bombayı fazla bir şey yapmam ya. Ama Fist of Darkness bayağı iyi oldu. Çağıramıyorum boss'u. Yes. Bir adam bana vurdu.
Oo, fena vuruyormuş abi boss'ta. Az değil yani. Dalga geçilecek gibi değil. Eşek ne yapıyor ya bu? Bir boss'u ağız tadıyla kestirir misiniz arkadaşlar? Yani bir boss'u ağız tadıyla kestirmiyorlar ya. Ben şunu halledebilir miyim ki? Of, boss'u öldürmüşlerdir ya. Öldürecekler yani. Yetişmem imkanı bile yok bence arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, tam varacağım boss ölecek ha, öyle düşünüyorum şu an. Hadi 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 hadi. Hadi. Nerede boss? Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.